Anne bu nasıl oynanıyor?
Kıvanç'la Teddy'ye geldik.
Anne bu niye oynanıyor?
Yine bir oyuncakçı bölümüne.
Bu nasıl oynanıyor?
İçine topları koyuyorsun anneciğim. Sonra o labutları vuruyorsun.
Sonra? Evet.
Gördün mü?
Evet.
Bütün oyuncakları inceliyoruz. Oo, gemiye bak.
Bakın. Evet. Bu da aynısı benimkinde.
Evet.
Ama bu gemi.
O çocukla kızdan bizde var.
Evet. Bundan var bir de bundan.
Evet. Daha bir sürü oyuncak var. Aa, ok takımı da varmış Kıvanç. Bak ok istiyordun ya, buradan gelip alırız. Bak bu da var, yanındaki de var.
Ama ben mavide.
Bak küçük Roblox'lar. Sana almıştım bunlardan.
Hadi bana ver bakayım.
Tamir seti.
Bana ver bakayım.
Bak ama açmamaya dikkat et, tamam mı?
Tamam. Anne onu ver. Kırmızısı var mı?
Bugün şapka taktık çünkü çok soğuk arkadaşlar.
Anne kırmızısı var mı?
Kırmızısı yok anneciğim. Bak böyle dinozor seti var.
Anne. <laughs> Ama istemem.
Tamam, ver onu bana. Şu dinozor setini tut.
Tuttum.
Bakalım anneciğim, istemem deme. Zaten almaya gelmedik. Sadece bakıyoruz. Sen böyle denk geldiğin için.
Anne bak yumurtalı.
Belki böyle oklardan falan alırız Kıvanç'a.
Anne bak yumurta. Ne alırız?
Onlardan istiyor çünkü.
Bugün mü?
Şimdi değil. Bir dahaki geldiğimizde.
Anne. Anne bak bunu
Evet. Legolardan.
elime ver bakayım.
Hangisini diyorsun?
Onu.
Bunu mu?
Evet. Bu Roblox.
Bak Lego haliyle Roblox.
Evet. Bunu koy.
Ver bakalım, onu da koyalım. Bunların hepsi Roblox Kıvanç.
Anne bak. Anne bunu ver bakayım. O da siyah Roblox.
Hangisi? Bu mu?
Evet. O siyah Roblox.
Araba.
Evet. Ama siyah Roblox.
Evet anneciğim.
Koy.
Başka ne varmış?
Buna bakayım.
Böyle bebekler varmış.
Elimi ver bakayım.
Al bakalım.
<laughs> Aynı benim yaşımda.
Böyle bebek. Burada da Barbie'ler.
Anne dondurma seti.
Dondurma seti, evet aşkım. Geç bakalım.
Evet bunu yerine koyayım.
Barbie kıyafetleri, tarakları,
Anne bak dondurma.
mangal seti.
Anne bu, bunda iki tane bu bu mer bu merdiveni, bu da kaydırağı, bunlar da adamlar.
Evet. Kaydırak da var aşkım onda. Kaydırağı da var evet. Bizim aldığımızda bir tek o dönme dolap olan vardı.
Bir de tattırabilir.
Evet anneciğim.
Ama bu yoktu, bu da yoktu, bu da yoktu, bu da yok.
Burada şapkanı çıkaralım ya, içerideyiz ya.
Evet.
Terleme.
Bunu şimdi koymuyorum.
Barbie evleri, oyuncakları. Teddy'nin oyuncak bölümü.
Bunu ver.
Çantayı mı? Anneciğim üstünde gösteriyor ya onlardan. Sende var aynısından hatta.
Anne ver bunu.
Ne o?
Bu öndeki. Burada.
Telefon.
Bana ver çalıştırayım.
Sende farklı bir telefon vardı, hatırladın mı? <laughs>
Karpuzdan yok, bundan yok.
Evet, karpuz yok, patlıcan yok, biber yok.
Bir de bundan yok. Değişik.
Nereye geldik? Robot köpekleri. <laughs> Oyun alanına.
Onu bineceğim.
Ne?
Bunlara bineceğim.
Önce bir bak bakalım hangisine. Oo, burada baksana neler varmış. Bunu vurabilirsen Kıvanç.
Aa, anne bak. Anne bak ben işte.
Ama vurabilirsen işte aşkım.
Tamam.
Vuramazsan vermiyorlar.
Neyi vuracaksın?
Kedi çocuk, kertenkele, baykuş, Hulk.
Nerede?
Hadi gel bakalım.
Nerede ben? Nerede kedi çocuğu?
Gel bakalım. Kedi çocuk gözükmüyor. Kertenkele. Hadi gel.
Nerede? Nerede kedi çocuğu?
Çarpışan araba.
Nerede kedi?
Zürafa.
Anne.
Kedicik. Dıgıdık dıgıdık atlar.
Anne bak bundan oy.
Çalışmıyor bu, kapalı.
Evet.
Tren, Şimşek McQueen, uçaklar ve basket.
Anne bak bunları ışıklarla vuruyorsun.
Efendim. Evet anneciğim.
Buralara top atıyorsun.
Evet aşkım.
Karnım doyması için yapamam.
Hadi gel bakalım. Karar ver hangisini, ona göre bilet alalım. Bak burada da arabalar varmış. Gel bak.
Yarış arabası.
Baksana bunlara Kıvanç. Bak bunlarla yarış yapıyorsun. Motora bir baksana.
Niye?
Motora bir bin bakalım nasıl oluyor. Tut direksiyonu.
Ama bu sallanıyor.
Ama orada basmaya yeri var. Bas oraya. Sallansın, bir şey olmaz aşkım. Çıksana üstüne. Annem direksiyonu var. Tutsana elinle direksiyonu. Senin motorun gibi. Ha, orayı tut, çevir. Evet. Ha, bin şimdi üstüne. Ha, oraya bas. Tut elinle.
Evet.
Binemiyor musun?
Nasıl bineyim? Olmaz.
Bak şimdi. Ben sana şöyle yardım edeyim mi?
Ben buna binerim.
Gel bak. Bas şimdi.
Ben buna bineceğim.
Tam bin o zaman, ona bin.
Nasıl?
Ona da binemiyorsun ya.
Evet.
Ona benim kucağıma almam lazım zaten.
Evet. Hadi ben buraya gideceğim.
sıfır üç yaş grubu diyor.
Ama ben buraya gideceğim.
Ebeveynsiz giremez.
Ne?
Oyun alanında böyle.
Ben ayakkabılarımı çıkaracağım, gideceğim.
İçeride orada çıkarılıyor. Hadi sen bana bay bay yap, biz de karar verelim.
Bye bye. Bye.